Meha Havacılık, Melek Yalın ile ana haber bültenini sunar.
İyi akşamlar sevgili CT Haber TV izleyenleri. Ana haber bültenimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Gündemin önemli başlıklarını sizlere aktaracağım. İlk haberimiz Kaymaklı Belediyesi'nden geliyor. Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç'ten çevre yolu isyanı.
Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, CT Haber TV'de canlı olarak yayınlanan Şehri Emin programında, ilçenin trafik yükünü hafifletmesi beklenen 5,5 kilometrelik Kaymaklı Batı Çevre Yolu projesine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Çekiç, projenin Ulaştırma Bakanlığı'na bizzat iletilmesine rağmen somut bir adım atılmadığını ifade etti. Kaymaklı'nın Niğde, Mersin ve Adana Karayolu güzergahında bulunduğunu belirten Başkan Çekiç, beldeden geçen ağır tonajlı araçların hem trafiği tehlikeye attığını hem de sosyal alanları olumsuz etkilediğini vurguladı. Bu yol bizim can damarımız, diyen Çekiç, söz konusu güzergahta kahvehane, okul, cami ve market gibi birçok yapının bulunduğuna dikkat çekti. Bölgedeki trafik yoğunluğunun sık sık kazalara neden olduğunu belirten Çekiç, bu durumun defalarca Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bildirildiğini ancak sonuç alınamadığını söyledi.
AK Parti heyetinden Nevşehir Devlet Hastanesi'ne ziyaret.
AK Parti Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan, beraberindeki heyetle birlikte Nevşehir Devlet Hastanesi'ni ziyaret etti. Ziyarette, İl Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Yalçın ve Levent Aldatmaz, Merkez İlçe Başkanı Serhat Sonugelen ile Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi Fevzi Köse de yer aldı. Heyet, İl Sağlık Müdürü OP, Doktor Hasan Tartar ve Hastane Başhekimi Doktor Hüseyin Koçak ile bir araya geldi. Ziyarette, şehirdeki sağlık altyapısının güçlendirilmesi, hasta memnuniyetinin artırılması ve nitelikli sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması konularında istişarelerde bulunuldu. Milletvekili Çalışkan, ev sahiplikleri için sağlık yöneticilerine teşekkür ederek görevlerinde başarılar diledi.
Nevşehir Belediyesi araç filosunu genişletti.
Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü için alınan yeni iş makineleriyle belediyenin altyapı çalışmalarında verimlilik artacak. Nevşehir Belediyesi, hizmet kalitesini artırmaya yönelik araç filosunu genişletmeye devam ediyor. Türkiye Belediyeler Birliği tarafından hibe edilen toplam 6 araçtan ikisi, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü bünyesinde kullanılmak üzere belediyeye teslim edildi. Toplam değeri 45 milyon lira olan yeni araçlar, Fen İşleri Müdürlüğü ile Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü UHD'sinde görev yapacak. Teslim alınan 2 adet Beko Loader, kanal kazıcı yükleyici, Nevşehir Belediyesi önünde Belediye Başkanı Rasim Arı'nın katılımıyla karşılandı.
Meryem Ana Kilisesi iki farklı projeye ev sahipliği yapacak.
Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Nevşehir Belediyesi Meryem Ana Kilisesi iki farklı sanat projesine ev sahipliği yapıyor. 2 Ağustos 2025 tarihi itibariyle başlayan Medeniyetlerin Mirası ve Matraki Bir Osmanlı Yıldızı projeleri 10 Ağustos 2025 tarihine kadar sanatseverlere açık olacak. Bu proje yalnızca bir sanatsal anlatım değil, aynı zamanda bir sorumluluk çağrısı olarak bildirilirken binlerce yılın tanığı olan kültürel ve doğal miraslarımızı korumak, anlatmak ve dünyaya aktarmak, hepimizin ortak kültürel görevidir çağrısı yapıldı.
Kahveci Dağı'nda güvenlik görevlileri artık skuterla gezecek.
Nevşehir Belediyesi Kahveci Dağı'nda elektrikli skuterli özel güvenlik görevlileri görevlendirildi. Yeni sosyal yaşam alanı oluşturarak bölge halkına yeşil alan kazandıran Nevşehir Belediyesi, kentin vizyonunu değiştirmeye devam ediyor. Nevşehir Belediyesi tarafından Büyük Türklük Anıtı, bungalov evleri, sosyal donatılarla dolu alanların oluşturduğu Kahveci Dağı'nda başta çocuklar ve gençler olmak üzere bütün vatandaşlar kendini buldukları bir alana kavuştu.
Tüfekle vurulan kişiye tişörtünü çıkartıp ilk yardım yaptı. İşte o anlar kameraya yansıdı.
Kırşehir'de A. A., husumetlisi H. K. tarafından, yaşadığı apartmanın önünde pompalı tüfekle bacağından vurularak yaralandı. Yaralıya, çevrede bulunan bir kadının tişörtünü çıkararak müdahalede bulunduğu anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Olay, saat 15.00 sıralarında Kırşehir merkeze bağlı Aşıkpaşa Mahallesi Aşıkpaşa Bulvarı'nda üzerindeki apartmanın önünde meydana geldi. İddiaya göre H. K., husumetlisi A. E.'nın yaşadığı apartmanın önüne geldi. Bir süre sonra evinden çıkan A. A., H. K. tarafından pompalı tüfekle bacağından yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bacağından yaralanan A. A., sağlık ekipleri tarafından Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis, olay yerinden kaçan H. K'nın yakalanmasına yönelik çalışma başlattı.
Aksaray Belediyesi yaya güvenliği için çalışmalarını sürdürüyor.
Aksaray Belediyesi, şehir genelinde yaya geçidi çizgilerini yenileyerek hem yayaların hem sürücülerin güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmalarına devam ediyor. Belediye ekipleri, cadde ve sokaklarda yıpranmış yaya geçitlerini yenileyerek trafikte yaya önceliğine dikkat çekiyor. Yaya önceliği, hayat önceliğidir sloganıyla yürütülen çalışmalarda, şehir içi ulaşımda farkındalık oluşturulması hedefleniyor. Yetkililer, özellikle okul çevreleri ve yoğun yaya trafiği olan bölgelerdeki çizgi yenileme çalışmalarının öncelikli olarak tamamlandığını belirtti. Belediye, güvenli adımlar için sahada olmaya devam edeceklerini vurguladı.
Niğde'de asayiş ve güvenlik değerlendirme toplantısı yapıldı.
Niğde Valiliği toplantı salonunda, Vali Cahit Çelik'in başkanlığında asayiş ve güvenlik değerlendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya Cumhuriyet Başsavcısı Ufuk Mustafa Süren, İl Emniyet Müdürü Yılmaz Delen, İl Jandarma Komutanı Albay Gürol Okyar ve ilgili kurum temsilcileri katıldı. Toplantıda, il genelinde sürdürülen güvenlik hizmetleri, suçla etkin mücadele, trafik uygulamaları ve vatandaşların huzurunu artırmaya yönelik mevcut ve yeni tedbirler kapsamlı şekilde ele alındı. Valilik, güvenlik birimleriyle koordineli yürütülen çalışmaların devam edeceğini ve halkın huzurunun öncelik olduğunu belirtti. Kamu düzeninin sağlanmasına yönelik yeni stratejilerin uygulanması kararlaştırıldı.
Sırada bölgeden hava durumumuz var.
Çarşamba günü Nevşehir, Niğde, Aksaray ve Kırşehir'de sıcakların hissedilir derecede olduğu bir hava bekleniyor. Özellikle Aksaray'da termometrelerin 36 ila 37 santigrat dereceyi göstermesi beklenirken, öğleye doğru diğer illerde de 32 ila 34 santigrat derece arası sıcaklıklar görülecek. Sabah ve akşam saatleri görece serin olsa da, 21 ila 26 santigrat derece, gündüz saatlerinde güneşe karşı dikkatli olmakta fayda var. Gündüz termal stresin artabileceği bu dört bölgede de dışarıda uzun süre kalmamak, güneşten korunmak ve bol su içmek önemli. Yarın Ankara, Konya, Kayseri ve Eskişehir'de sıcak ve güneşli bir hava bekleniyor. Gündüz saatlerinde sıcaklıklar çoğunlukla 35 ila 37 santigrat derece arasında seyrederken, geceler 18 ila 22 santigrat derece arasında serinleyecek. Özellikle öğle saatlerinde dışarıda kalınması durumunda bol su içilmesi, gölgede dinlenilmesi ve güneşten korunma önlemleri alınması önerilir. Isınmanın yoğun hissedileceği bu dört bölgede klima kullanımı, açık renkli ve hafif kıyafetler, güneş koruyucu kremler ve şapka gibi tedbirler gündemde olmalı.
Sevgili CT Haber TV izleyenleri, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Meha Havacılık, Melek Yalın ile ana haber bültenini sundu.
Audio Jungle. Audio Jungle.